Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz. Bu kez de pamuğu gündemimize aldık. Hatırlayacaksınız geride bıraktığımız hafta özellikle Söke Ovası'ndan hiç de iyi haberler gelmemişti. Sulamada sıkıntılar vardı. Peki sorun çözüldü mü? Bu yıl e, Türkiye pamuk ekim alanlarında son durum ne? Sıcak etkiledi mi? Rekolteler nasıl etkilenecek? Bu sorulara yanıt arayacağız. Ulusal Pamuk Konseyi Başkanı Bertan Balçık karşımızda bizleri bekliyor. Bertan Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Cuma günü bana bir mesaj paylaşmıştınız Bertan Bey. Özellikle bölgede çok ciddi sıkıntı yaşandığını, sulamada yirmi beş bin dekar pamuk tarlası susuz kaldı demiştiniz. Nedir son durum? Sorun çözüldü mü yoksa hala devam ediyor mu?
Şimdi e, siz de hatırlayacaksınız. Benim size attığım mesajda Cuma gününün bir önceki günü, Perşembe akşamı, evet, bir bilgilendirme yapılmadan e, su kesilmişti.
Evet. Perşembe günü düzelt.
Barajdan verilen su. Tabii böyle olunca e, sahadan gelen bilgilerde de aşağı yukarı yirmi yirmi beş bin dekar arası hala ikinci sulamayı yapamayan üreticilerimizin varlığından haberdar olunca harekete geçtik tabii haliyle. Ee, en yüksek makamında Aydın'da valimiz, Sayın Valimiz Can Bolat, kendisiyle irtibata geçtik. Sağ olsun o da yardımcı oldu. Ee, o sırada da Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüz Sayın Bakanımızla birlikte Denizli'de programdaydı. Tarım ve Orman Bakanımızla beraber. E, o gün içerisinde böyle bir iki iletişimsizlik, aksama oldu ama biz işin peşini bırakmadık tabii. Daha sonra e, ben Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı Beyefendi ile temasa geçtim ve sağ olsun o da yardımcı oldu, gerekli talimatı verdi. Zaten olması gereken de buydu. Yani bu kadar bir alanın e, ikinci sulamadan mahrum bırakılması düşünülemezdi. Gerçekten çok kötü bir durum olacaktı. E, Allah'tan suyun gelmesi yönünde gerekli girişimler yapıldı. Şu anda hala e, su verilmeye devam ediliyor ama bugün itibariyle e, kesilecek diye biliyoruz. Ki çok büyük oranda da e, çözülmüş oldu yani. Öyle söyleyebilirim.
Peki.
Yani ufak bir panik yaşadı üretici ama şimdi e, biraz rahatladık Allah'tan.
Peki Bertan Bey, e, sulanamasaydı ne olurdu?
Şimdi sulanamasaydı direkt verim düşüklüğü olarak e, bize yansıyacaktı. Ki bizim beklediğimiz bu seneki verimler dört yüz elli beş yüz kilo civarında. Tabii o sulanamayan alanları artık bilemezsiniz. Yani iki yüz kiloda mı kalır, iki yüz elli kiloda mı kalır? Ee, tabii bu külliyen zarar anlamına geliyor. Bir yıllık emeğin e, heba olması anlamına geliyor. Hiç kimsenin gönlü razı olmazdı. Yetkililer de zaten o konuda duyarlılık gösterdi. Buradan çaba gösteren herkese teşekkür ediyoruz.
Evet. Şimdi
Sizlere de özellikle çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
biz teşekkür ediyoruz. Böylesine önemli bir konuda hemen bizimle paylaştınız. Biz de istedik ki kamuoyunu bilgilendirelim. Acilen çözüm bulunsun diye. Nitekim çözüm de bulunmuş. E, aman bir daha olmasın diyelim. Şimdi gelelim Türkiye geneli pamuk üretimine Bertan Bey. E, olağanüstü koşullardan geçiyoruz. Küresel iklim değişikliği, sıcaklık çok fazla. E, geçen yıl elde kalan tonlarca pamuk var. Hepsini bir araya getirdiğimizde e, bu sene nasıl bir üretim bekliyoruz? E, hem bölgenizde hem de Türkiye genelinde e, rekolte düşer mi, artar mı, ne kadar ithal ederiz? Sizden öğrenelim.
Tabii, e, hay hay memnuniyetle. Bu sene üreticimiz aslında geçen seneye göre pamuk ekim alanlarını azaltma kararı almıştı. Bunda en büyük etken de malum karsızlık, para kazanamamak.
Doğru.
E, fark ödemesi desteğinin bir yıl öncesinde olduğu gibi bir lira altmış kuruşla bırakılması. Bunlar hepsi olumsuzluk yarattığı için biz geçen sene dört yüz otuz bin hektarda pamuk ekimi gerçekleştirmiştik bütün Türkiye'de. Bunun yüzde yirmi düşmesini bekliyorduk.
Evet.
Ancak iki bin yirmi dördün hemen başında Körfez bölgesinde, Basra Körfezi'nde meydana gelen jeopolitik olumsuzluklar Avrupa'daki tedarik zincirini Türkiye'ye yönlendirdi. Ve Ocak, Şubat, Mart aylarında pamuk fiyatları yükseliş gösterdi. Hatırı sayılır bir şekilde yükseliş gösterdi yurt içinde.
Evet.
Bu da tabii üreticimizi diğer ürünleri ekmekten alıkoydu ve tekrar pamuğa yönlendirdi. Hatta şöyle söyleyeyim, bu sene aşağı yukarı dört yüz elli dört yüz elli beş bin hektar pamuk ekildi ki bu geçen seneye göre yüzde beş ekim alanlarında artışı ifade ediyor. Biz yine bu sene e, toplam verimde de yüzde on bir artış bekliyoruz. Çünkü geçtiğimiz sene e, maalesef bazı e, zararlılar pamuğun verimi üzerinde olumsuz etki yaratmıştı ve rekolte bizim beklediğimizin aşağısında gerçekleştirmişti, gerçekleşmişti.
Doğru.
Ama bu sene e, havaların baştan kurak gitmesi haşerenin çoğalmasını e, bir nebze durdurdu. Bu arada tabii üreticimiz de geçen seneden e, bu olumsuzluğu yaşadığı için tarlada önlemini aldı ve e, zamanında yaptığı müdahalelerle pamuğun sağlıklı gelişimini muhafaza etti. Ve bu sene dediğim gibi yüzde on bir artış bekliyoruz. Bu da lif pamuk anlamında aşağı yukarı sekiz yüz yirmi beş sekiz yüz otuz bin ton lif pamuk üreteceğiz anlamına geliyor.
Evet.
Bu da tabii bizim sanayimizde ihtiyaç olan pamuk miktarını yüzde altmış beş oranında karşıladığımız anlamına gelecek. Şöyle ki şu anda hala Türkiye'de pamuk tüketimi sanayide bir milyon iki yüz elli bin ton civarında.
Evet.
Bunun çok fazla artmasını beklemiyoruz. Çünkü dünyada bir resesyon gerçeği var. Bu resesyon özellikle bizim ihracat pazarlarımızda da çok etkili. Son günlerde bayağı bir yeni pazar arayışları, gayretleri sanayi tarafında var. İnşallah bunlar kısa sürede sonuç verir de bu tüketim artar. Burada esas konu bizim yüzde elliden yüzde altmış beşe çıkan karşılama oranımız, ham madde karşılama oranımız e, tabii ki de e, tamamen ithalatı kesmeyecek.
Doğru.
Burada ithalat tarafında da aşırı ithalattan kaçınmak gerekiyor ki yurt içindeki fiyat dengesizliği olumsuz anlamda etkilenmesin. Ee, üretici çünkü zaten şu andaki fiyatlarla maalesef e, kiloda en az üç dört lira zarar ediyor e, fiyatlardan baktığınızda. Yani şöyle söyleyelim. Mesela bugün de çok şanssız bir gündeyiz. Taner Bey, bilmiyorum fark ettiniz mi? Dünyada bir çalkantı var her tarafta.
Evet.
Bu emtiaya
Tombul parmak borsalara saldırı falan değil mi Bertan Bey bununla ilgili?
Evet, evet. Yani işte Japonya'dan başlayan e, Uzak Doğu'da e, şu anda olumsuzluk devam ediyor ama bizde de anladığım kadarıyla e, yansımış vaziyette.
Bizde de var. Doğru.
Ben tabii tarımsal emtia tarafına bakıyorum. Tarımsal emtia fiyatlarında çok aşırı gerileme yok ama bir miktar tabii o da olumsuz etkilenmiş vaziyette. Şimdi bunların üzerinden gittiğimizde E, pamuğun aralık vadet, vadesi, vadeli kontrat fiyatı aşağı yukarı e, Türk pamuğuna bunu e, dönüştürmek istersek işte elli yedi elli sekiz lira bandında lif pamuk fiyatı olarak e, bize gösteriyor ki Türkiye'de şu anda elli üç elli dört liradan yukarı bir fiyat yok. E, kırk bir renk anlamında. E, buradan baktığımızda da e, bu ancak işte yirmi iki liralara falan tekabül ediyor. E, üreticinin maliyeti yirmi beş yirmi altı liradan aşağı değil Taner Bey.
Doğru. yirmi beş.
E, bu da direkt zarar anlamına geliyor.
Evet.
E, üretici bu konuda e, tabii bir beklenti içerisinde. Beklenti olan şeyler e, bir tanesi hükümetimizin, aslında hepsi hükümetimizin elinde ki bir tanesi destekleme, mazot gübre desteğinin arttırılması ve fark ödemesi desteğinin arttırılması. E, burada da beklenti AK Parti hükümetlerinin iki bin bir iki bin on sekiz yılları arasında pamukta uyguladığı fark ödemesi destekleme sisteminin tekrar hayata geçirilmesi. Maalesef Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildikten sonra bu destekleme modeli terk edildi. Hesaplaması terk, terk edildi daha doğrusu. Yine fark ödemesi desteği alıyoruz. Ama miktar olarak maliyetimizin ancak yüzde sekizini karşılayabiliyoruz bu desteklemeyle. Halbuki e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Başbakanlığı dönemindeki periyotta bu karşılama oranı yüzde yirmi iki idi. Yani maliyetin yüzde yirmi ikisi oranında ortalama fark ödemesi desteği veriliyordu çiftçiye.
Evet.
E, bu sayede de zaten e, çok uzun yıllar ortalamasına baktığımızda hem tekstildeki kullanım kapasitesi arttı, hem ihracat kapasitesi arttı. E, bizim ürettiğimiz pamuklar orta elyafın biraz üzerinde, yani uzunluk ve mukavemet olarak ithal ettiğimiz pamuklara göre daha avantajlı. Aslında sanayimize de çok artı olarak yansıdı.
Evet.
Böyle baktığımızda tekrardan bu sisteme dönülmesini bekliyoruz, arzu ediyoruz. Bunun T L karşılığı da altı liradan aşağı değil baktığınızda. Çok absürt gelebilir. bir lira altmış kuruş altı lira olur mu diye bir soru aklınıza gelebilir. Ancak uzun yıllardır zaten, yani iki bin on sekizden beri altı yıldır zaten artması gerektiği kadar arttırılmadı, geride bırakıldı.
Tabii. Zaten Bertan Bey, bugün enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon bile yüzde altmış şu anda neredeyse. Yani dediğiniz rakamla çarptığımızda öyle olması çok normal. Hatta e, daha da üstünde bile bir rakama tekabül ediyor.
E, tabii burada işte fark ödemesi desteğinin yanında mazot gübre desteğinin de arttırılması lazım ki orada denge kendiliğinden oluşsun.
Evet.
E, orta vadeli plan bizim karşımıza bir engel olarak e, sunuluyor bu tip görüşmelerde, konuşmalarda. Şimdi orta vadeli plan, e, Allah ben orta vadeli planda bir tarımla ilgili çok fazla bir şey görmedim birincisi.
Evet.
İkincisi, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu planda kendi adına atması gereken tasarruf tedbirlerinin çok yetersiz kaldığını görüyoruz. E, kaldı ki ya bu en fazla tasarruf tedbirini devlet uygulamalı ki kendi içinde vatandaşlar olarak bizler de bunu örnek alalım ve enflasyonla gerçek bir mücadele yapılsın. E şimdi bu tasarruflar yapılmadığı müddetçe bütçede tarımsal üretime verilmesi gereken desteklemeler anladığımız kadarıyla üreticinin istediği seviyelerde gerçekleşmeyecek. E, bu üretici tarafından çok iyi algılanıyor şu anda ve ister istemez bir olumsuzluk, bir moralsizlik içerisinde herkes. Tabii biz üretime odaklandık. Yani maksimum verimi elde etmek istiyoruz. Önceliğimiz bu. Bununla birlikte de pazarlama zamanı, hasat zamanı, pamuğumuzu en iyi şekilde hasat etmek istiyoruz.
Evet.
Orada da bazı engellerimiz var tabii.
Peki Bertan Bey, şunu da konuşalım. Şimdi e, evet dediniz ki üretim alanında bir yüzde onluk artış var. Bu güzel bir gelişme. Şimdi önceki yıllardan elde kalan pamuklar var. Bunları biliyoruz. Hatta fabrikalarda işte üreticinin elinde, hatta birçok üretici hiç hasat bile yapmamıştı. Bu işin ayrı bir kısmı. Bir de şimdi bu yıl birçok üründe, yani pamuğun dışındaki ürünlerden bahsediyorum. Mesela buğdayda olsun, işte e, meyvede olsun, sebzede olsun. Belki verim iyi ama kalite çok düşük. Benzer durumu biz aşırı sıcak kaynaklı pamukta da yaşayabilir miyiz? Yani sanayicinin istediği kalitede pamuğu bu sene biz verebilecek miyiz yine, yoksa orada da bir problem yaşar mıyız?
Şimdi ilk saydığınız ürünlerde kalitesizlik, tabii sıcağın mutlaka etkisi var ama üretici e, fiyat beklentisi onun umut ettiğini <clears throat> karşılamayacak düzeyde olduğu zaman e, maalesef mahsule de e, yapması gereken masrafı, e, uygulamaları yapmaktan da imtina ediyor.
Evet.
Çünkü yaptığınız her masraf maliyeti arttırıyor. Bu bir gerçek. E, günün sonunda neyi hasat ederseniz edin, karlı bir şekilde satmak istersiniz. Bu çok basit bir matematik. Pamuğa gelince, evet elimizde hala satılamayan pamuklar var ve bunların kalite dağılımına baktığımızda çok kötü seviyede. Yani kırk üç elli üç renkler ağırlıklı ve bunların şu anda piyasadaki fiyatları, lif pamuk fiyatları maalesef kırk altı lira, kırk yedi lira civarındaki bu çok kötü bir fiyat yani.
Evet. Doğru.
Biraz evvel kırk bir renk için söylediğim fiyatın aşağı yukarı yüzde yirmi altısının altında gerçekleşen bir fiyat. Şimdi peki neden bu kadar çok kalitesiz pamuğumuz var?
Neden?
Bunu, bunu da sorgulamamız lazım. Şimdi biz bütün pamuk çiftçileri olarak üretimi en iyi şartlarda gerçekleştirmeye çalışırken hasat sonu bu yaptığımızın karşılığını en iyi alma zamanı. Burada da bizim kullandığımız hasat yardımcıları var. Yani pamuğun üzerindeki yaprakları döken e, ve pamuk kozalarını açığa çıkaran, e, toplamayı da kolaylaştırıp temiz toplamayı kolaylaştıran ve pamuğun da daha iyi saklanmasını sağlayan hasat yardımcılarımız var.
Evet.
Fakat ne yazık ki son iki senedir Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü dünyada her yerde kullanılan, Avrupa Birliği de buna dahil, etken maddeyi yasakladı. Burada da bizlerin kararı, bizlerin görüşü hiç dikkate alınmadı. Biz en son geçen ay Mersin'de ürün konseyleri olarak Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı ile bir araya geldik ve kendisine bu konuda birinci madde olarak çözülmesi gereken sorun olarak bunu ilettim.
Evet.
Bu Türk pamuğunun gelecekte rakipleri karşısında daha da fiyat bakımından aşağılarda değerlenmesine sebep olacak. Bu etken madde eğer Avrupa Birliği'nde dahi pamuk için izin veriliyorsa biz neden onlardan geri kalalım?
Doğru.
Neden bizim görüşlerimiz dikkate alınmasın? Ee, bu bakanlık üreticinin bakanlığı, Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü de aynı şekilde. Ee, biz bu kadar hassas davranırken nasıl bir anda bu tip kararlar alınıyor? Buna da hayret ediyoruz. Ee, yani bu yanlışlar
Size bir görüş soruldu mu Bertan Bey bu karar alınırken? Ya böyle böyle bir şey yapacağız, hani etkisi ne olur diye bir görüşünüze başvuruldu mu hiç?
her sene bu konuyu zaten mütalaa ediyoruz.
Evet.
Tabii ki de görüşümüzü de iletiyoruz. Zaten bizim anlamadığımız konu Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün diğer etken maddeli hasat yardımcılarının aynı işi gördüğü iddia etmesi ve bunu da e, yaptığı denemelerle raporlamış olması. Biz bu raporu istediğimizde bizle paylaşmayacaklarını söylediler, paylaşamayacaklarını söylediler. Biz de dedik ki eğer dünya literatürüne girmek istiyorsak, siz de böyle bir buluş gerçekleştirdiyseniz, böyle bir çalışma yaptıysanız bunu bütün dünya kamuoyuna açıklamalısınız. Bizden saklamanıza gerek yok. Dünyaya açıklayın. Madem bu kadar çok iyi etken maddeler var, pamuğun kalitesini arttıran, bunları dünya bilsin, öğrensin Türklerden dedik. Tabii bu e, E, bizim bilerek yani yaptığımız bir şeydi, çıkıştı. E, tabii bu şeyi görmedi.
Karşılık bulmadı.
Karşılık bulmadı maalesef. Aslında e, mantıken bizim söylediğimiz doğru. Demek ki orada yapılan çalışma bizimle paylaşılamıyorsa üreticiden saklanan bir şeyler var demektir. Ben de bu konuda e, ciddi olarak eleştirimi sizin aracılığınızla Gıda Kontrol Genel Müdürlüğümüze buradan ifade etmiş olayım. Yapılan iş yanlıştır.
Evet, bir beyanda bulunmanıza rağmen, e, buna rağmen yine bu karar alınıyorsa ve üretici bundan zarar görüyorsa, ülke e, tarımı veya ülke ekonomisi zarar görecekse böyle bir yanlış karar vermek hiç de mantıklı görünmüyor dediğiniz gibi. Valla e, daha hasat başlamadı tabii Bertan Bey, değil mi? Zaman var. E, bakalım nasıl olacak?
Bak,
E, bir fiyat beklentisi var mı Bertan Bey? Şimdi kırk bir e, renk için dediniz ki elli üç elli dört lira, ortalama ne kadar olursa üretici zarar etmez bu yıl?
ya zarar etmemesi gereken e, rakam şu anda pamuğun aşağı yukarı yetmiş lira civarı olması lazım.
yetmiş lira, evet.
Evet, yetmiş lira civarı olması lazım. Ee, burada da en önemli parametre döviz kuru maalesef.
Doğru.
Şimdi biliyorsunuz enflasyonun engellenmesi için döviz kuru e, belli bir şekilde e, tutuluyor, baskılanıyor.
Baskılanıyor. Evet.
Zaten e, kur korumalı mevduat bitmeden de oradaki e, varlık T L mevduata dönmeden de anladığımız kadarıyla kurun serbest bırakılması yönünde bir adım atılmayacak.
Evet.
E, bu hasat zamanına kadar eğer değişirse tabii ki de fiyatlar o zaman üreticinin en azından zarar etmeyeceği seviyeye ulaşabilir. Yani bu konuda ümidimiz var. Ee, ama dediğim gibi bunlar e, artık bizim elimizde olan şeyler değil. Bizim görevimiz yüksek verim almak, kaliteli pamuk yetiştirmek. Ee, yani biz görevimizi tam anlamıyla bu sene yapacağız inşallah.
Evet. Siz yine görüş beyan edersiniz Bertan Bey.
Ee, para...
Onlar yine bildiğini okumaya devam ederler. Görünen o.
Vallahi iki senedir e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yetkilileri konseyimizi arıyor sağ olsunlar.
Evet.
Onlarla e, onlar da yani aslında pamuğun önemini biliyorlar sağ olsunlar.
Tabii ki.
Birçok soruyu soruyorlar. Biz de birçok bilgiyi kendilerine e, arz ediyoruz, veriyoruz. Onlar da farkında aslında döviz kurunun çok düşük kaldığını ama enflasyon belasından kurtulmak için e, demek ki Hazine Maliye Bakanlığı'nın politikaları şu anda uygulanacak, öyle gözüküyor.
Bekleyeceğiz yani, beklemekten başka çaremiz yok maalesef. Yani durum bu şu an.
Evet. Zaman her şeyin ilacı diyelim. Burada noktayı koyalım Bertan Bey. Peki. Çok teşekkür ediyorum Bertan Bey. Ee, önemli bir konuda bizleri aydınlattınız. Tabii hasat bir başlasın. Şöyle bir e, tarlalarda genel durumu görelim. Yine sizinle konuşacağız. O zaman kadar fiyat da e, belli olmuş olacaktır. E, ama şu an en önemli adım bana göre e, bu su probleminin çözülmüş olması. E, en azından yanlıştan dönülmüş. İnşallah güzel de bir fiyat açıklanır üretici için, zarar etmeyeceği bir sezon geçirir diyelim. Size teşekkür edelim katkınız için.
Sağ olun. Bizler teşekkür ederiz Taner Bey. İyi yayınlar.
Peki, iyi çalışmalar, selamlar olsun Bertan Bey. Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ulusal Pamuk Konseyi Başkanı Bertan Balçık'tı. Kendisiyle pamuğu konuştuk. Hatırlayacaksınız Cuma günü son dakika bilgisi olarak paylaşmıştım. Neyse ki Söke Ovası'nda o yirmi beş bin dekar arazi e, suya kavuştu. Hemen hemen çözüldü dedi Bertan Bey. Yanlıştan dönülmüş ama Sayın Bakan'ı aramak zorunda kaldım dedi. Bakın bu da işin bir diğer e, acı kısmı aslında. Yani bölgede D S İ'nin yetkilileri var. E, Sayın Balçık görüşüyor. E, yani çözün diyor bu durumu. Çünkü çiftçi mağdur oluyor. Ha, D S İ'nin yetkilileri bilmesine rağmen bu mağduriyeti ama açmıyorlar suyu. Ya illa birinin size talimat mı vermesi lazım? Ya kardeşim suya en önemli şey ya, ve pamuktan bahsediyoruz. Yani tam da bu kritik dönemde sulanması gereken bir ürün ama suyu vermiyorsunuz. Sessiz sedasız. Neyse ki çözülmüş. Pamukta fiyat beklentisini paylaştı Bertan Bey. yetmiş liradan aşağı olmaması lazım dedi. Ekim alanlarında bu sene şaşırtıcı bir şekilde yüzde onluk bir artış var dedi ki dört yüz otuz bin dekarlık bir alanda geçen yıl üretiliyordu. yüzde on arttığında aşağı yukarı beş yüz on beş yüz yirmi bin hektarlık bir alana denk geliyor. Bu da önemli bir adım. Bakalım nasıl bir rekolte elde edeceğiz. Bitti. Bugünü noktalıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere.